Abi param olunca gerçekten ilk iş bir telefon alacağım. Bu ne oğlum lan? Kaliteye bak. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Anan. Sıkmıyorum ya. Easy, her şey kontrolümüz altında. Evin anahtarı. Bu ne? 1 milyon. Lazım olur. Lazım olabilir. Böyle şeyler lazım. Orada dırızlayacağımız bir şeyler çıkar. Lan çorabın <laughs> ne işi var burada, rezil ettim beni. Tespihi de alak, belki bir iki racon macon keseriz ya, bir şeyler yaparız ha. Ya bu kamera niye bu kadar bok gibi çekiyor ya?
Bir şey değil ya. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Birazcık hazırlık yapsaydık videoya girmeden.
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Arkadaşlar ben sizlere bir Instagram'dan story paylaşmıştım. Dedim ki Manit ile birlikte video gelsin mi? Olur kanks veya boş yapma tarzında. Ben zaten sizlere ekrana koyacağım. Sizler olur dediniz. O hikayeye yaklaşık 150 yanıt geldi. Bu videoya da en azından bir 50 beğeni gelsin ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan.
Manita sıkıntı. Sıkıntı abi. Onun yerine ben kuzenimi buldum.
Benim manitim olarak mı tanıtacaksın lan?
<laughs> Kuzenim İstanbul'dan geldi. Abi çok karanlık çekiyor. Işık açsana kanki ya. Çok farklı <laughs> gerçekten.
Oğlum az önce daha iyiydi.
Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Çıkan Instagram adresi benim. Takip etme gibi bir zorunluluğunuz yok ama en azından çekeceğimiz video fikirlerinde sizler de dahil olabilirsiniz. Her şeyden haberdar olabilirsiniz. Şimdi bugün Manita ile bir gün geçirme videosu çekeceğiz. Oraya geç.
Bir bakalım ne eksik.
Günleri, ayları, yılları say. Bir tek seni sevdim.
Şimdi zaten birazdan sizlerle birlikte de terasımıza çıkacağız. Güzelim deniz manzarasını göstereceğim. Yeni eve taşındım. Lüks. Ne deniyor lan lüks binalara?
Villa.
Ha, villaya taşındık. Ben sizi manitamla tanıştıramayacağım çünkü daha iyi birisiyle tanışacağım. Daha güzel olacak. <laughs> Gel kanka.
Burayı koy. Tamam mı? Bana bir bak, böyle uzun süre ağır çekim al, arkaya da bakalım gelecek mi müziği var ya. Sinan Çetin.
Ha, dın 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 dın.
De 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 de.
Okay. Gel kanka.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın?
Kuzenim İstanbul'dan geldi.
Sırf bu video için ha.
<laughs> Bir de içeride bak şimdi iftardan sonra muazzam derecede güzel etkinliklerimiz var.
Derim mi?
Anlat.
Biz düşünmedik etkinlik yapacağımızı ama sen şimdi öğrendim. Zaten sinekler anamı ağlattı.
O yüzden sinek aldım.
Evet, ne yapıyoruz? Ev döneri yapıyoruz.
Ev döneri.
Kameraman usta Safi.
Çekin bana.
Şimdi şov yapacağım, tavuğun yarısı fırlayacak diye korkuyorum ya.
Hayır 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 yapma, hayır hayır. Oğlum üzerime sıçrıyor.
X'de.
Abi yalnız o tuzsuz tuzlu aldım.
Tehlikeli işler yapmayın orada.
Evet, bugün takılıyoruz işte öyle yani, ne yapıyoruz?
Takıl.
Yemek yiyoruz falan böyle, sohbet, muhabbet. Gün nasıl geçiyor? PUBG indirttiler bana. PUBG, Mobile Legend, oralarda takılıyoruz. İftardan sonra güzel bir nargilemiz var. Eski Suriyeli nargilesi.
Tamam o zaman bir terasa çıkalım sizlerle birlikte. Bir terasta hava alalım abi. <laughs>
Kapıyı şeyden ötürü kapattım fazla.
Çok esiyor abi. <laughs>
Evet. Biraz esintiyi kesiyor en azından, bacaklara fazla rüzgar vurmuyor. Pringles değil, bu günlük Pringles diye okuyor. Pringles.
Pringles ne? Pringles.
Pringles.
Pringles ne kadar? Oha.
14.95'ti. İşte 3 Ali köyde vardı.
Bu cipsi alan net zengindir abi. Bu zenginliğin göster. İftardan sonra zaten birlikte yapacağımız etkinliklerin her şeyi burada. Ne var? Lupo. Lupo mu bu?
O Migros malı.
Yaklaştı abi, sesi ama. Migros malı.
Çikilop.
Nereden aldınız lan bunu?
Abin buldu, etti, aldı Migros'a girdi bizi zorla.
Ya hayır kanka, asıl olay ne biliyor musun şimdi? Çikilop diyorsun. Bir de bu cipsi almışsın.
Bak bunun içinde 12 tane var ama.
Ya abi ya, adam kaliteye bakmıyor, adet sayısına bakıyor.
Bundan kaç tane var?
8.
Adam her şeyi.
Ne olur.
Mangal yakıyoruz biz arada.
Keşke bir motor geçiyor.
Evet, burası bizim teras.
Terasımız.
Dördüncü, bura kaçıncı kat?
Bağırmanız lazım, arabadan hiçbir şey duymuyor.
4. Burası 4. kat.
Asma kat var.
Asma. Yemin ederim kanka bak, bir ara bir adam bana Instagram'dan fotoğraf attı, her sabah böyle uyanıyorum diye bir story görmüştüm ben. Böyle deniz manzaraları falan çekiyorlar. <laughs> Ben sabahları motor seslerine uyanıyorum.
Bak ama manzara güzel yani gene çok da bir şeyler var.
Manzara güzel, gene de manzarayı göstersene abi.
Gel. Bak 8 yılımızı nereye harcadık, sağa bak. Güzel günler geride kaldı Levent.
Şu arsada top oynuyorduk ya bak.
Telefonu düşürme abi. <laughs>
Şurada top oynuyoruz.
Telefon düşürme ha.
Gözünü seveyim düşürme başka abi.
İple bağlayacağım, buradan aşağı atacağım telefonu aslında. iPhone'u çekip WhatsApp'tan göndersek gene düşüyor mu?
Kalite düşer, çok düşer. 480 piksel.
Bunu kadar mı olacak yani?
Evet.
E tam aynısı.
Telefonlarınız kaldırmaz. Bilemezsin.
Ha bu arada <laughs> evet, iyi hatırlattın ama muhabbete gelince bu arkadaşa diyorum ki kanka diyorum telefon almışsın hayırlı olsun. Ne marka neydi?
iPhone 11.
Diyorum ki hayırlı olsun, sen ne kadar maaş alıyorsun? Cevabı
Geçiniyoruz çok şükür.
ben burada Redmi Note 7 ile 2 senedir cebelleşiyorum abi.
Gayet iyi.
Evet gayet güzel.
Ama ben 4 senedir telefonsuzum. Biriktirdim, didindim, çabaladım.
Aldım.
Borcu aldım gene. Hiçbir işe yaramadı o birikim.
<laughs> Boşu boşuna birikti. Kanka benim telefon da güzel de tek sıkıntısı donuyor. Kamerası donuyor. Normal telefon donuyor.
Bence gayet iyi. Bu arka tasarımı kim yaptı bu arada?
İç ve dış ekran. Arka tasarım benim. A kılıfı göstereyim.
Eline sağlık, güzel olmuş.
Bunu yayında göstermiştim zaten.
Ne Ne yaptın?
Bu. Ama şey dandik oldu biraz güneş.
Bir daha göster.
40, bir dakika bir şey diyeceğim. 48 megapiksel diyor. Benimki 13 megapiksel. Seninkinden 4 kat daha kaliteli.
Megapiksel sadece boyuttu.
Lens.
Kaçırdık ya, motoru kaçırdık.
Abi yabancı değilim, yabancı.
Ortama bak.
Ne ortamı? Zengin.
Bu nasıl açılıyor?
Açtım da lamba patla.
<laughs> Aha açtım abi. Bunu şimdi mi açacaktık?
Niye? Lan ne yapıyorsun?
Nasıl bir şey o? Yeniyor mu? Adım açık Sprite var, onu getir.
Getir.
Getir abi, kaldır şunu. Kaldır kaldır kaldır.
İyiymiş lan. 23 yaşında ilk defa yiyorum.
Oğlum.
Bakayım bakayım tadına bakayım.
Ağzımın tadını biliyoruz kardeşim. Burada ben de ilk defa tattım ama iyiymiş yani.
Hı. Oha oha bir detay. <laughs> Kolunu göstersene, sol kolunu.
Bu ne?
Ya.
Ne var?
Bu ne abi?
Bu bir şey değil. Al burayı çek.
Gözükmedi. Aha. Sinek katliamı. Sevgili arkadaşlar, geri kalan kısımda yeme içme vesaire muhabbetler döndü. Fakat Ramazan ayında olduğumuz için bu tarz görüntüleri sizlerle paylaşmayı pek doğru bulmuyorum. Umarım eğlenmişsinizdir ya. Benim hiçbir zaman manitam olmayacak herhalde.
Akıllı değil. Paşa Fencer girdikten sonra zengin ödüller kazanabileceğiniz bir
The silence fades.